ENFLASYON RAKAMLARININ AÇIKLANMASIYLA memurların maaş zammı da belli oldu. AK Parti Grup Başkanı Abdullah Güler torba yasayı meclise sundu ve memur enflasyon farkıyla beraber seyyanen zam aldı. Ama emekli şimdilik umduğunu bulamadı. Komisyonda cuma günü görüşülmeye başlanacak torba yasadan araç sahiplerini üzen bir düzenleme de çıktı.
En düşük 22.017 lira, ortalamaysa 25.015 lira olacak. Memur zammını da içeren torba yasa meclise sunuldu. Milyonlar enflasyon farkıyla birlikte seyyanen zam da alacak.
Ben de 30 yıl çalışmışım, devlet memuruyum ama aldım 7500 lira.
Abi 15 olması lazım en düşüğü. Ama yok. 12'de kalıyor herhalde.
ENFLASYON RAKAMLARININ belli olmasıyla memur zammı %17,55 oldu. Memur maaşlarına bu oran yansıtıldıktan sonra 8.077 lira seyyanen zam da eklenecek.
Temmuz artış oranı bu şekliyle beraber toplam %86'yı bulmaktadır.
%17,55 artı 8.077 lira seyyanen zamla öğretmen maaşı 15.351 liradan 26.319 liraya, polis maaşı 17.190 liradan 28.283 liraya, hemşire maaşı 14.790 liradan 25.462 liraya, uzman doktor maaşı ise 23.576 liradan 35.790 liraya yükselecek.
TÜİK'in verdiği rakamla bizim istediğim birbirini tutmuyor. Bunu aşamıyoruz.
Bana göre emekli memura da seyyanen zam verecek. Çünkü o da çoluğunu çocuğunu besliyor.
Memur maaşına seyyanen zam var ama emekli memur için zam oranı %17,55, SSK ve Bağkur emeklisi için zam oranı %19,77'de kaldı. Önümüzdeki günlerde işte bu oranlara tıpkı Ocak ayında olduğu gibi refah payı eklenmesi de bekleniyor.
Emekli maaşlarına %100 zam yapılması lazım. En düşük emekli maaşı en az 15 olmalı.
Torba yasa teklifinde salgın döneminde kesilen Covid-19 cezalarının geri ödenmesi de var. Torbadan bir de MTV sürprizi çıktı. 2023 sonuna kadar yeni tescil edilecek araçlardan ve mevcut trafiğe kayıtlı araçlardan motorlu taşıtlar vergisi iki katı olarak alınacak.
Peynire şu kadar, kıymaya bu kadar. Bu da normal gelecek insanlara diye düşünüyorum.
Yapacak bir şey yok. Devletin yaptığı bir şeyse ödenecek ama yani giderlerimiz had safhaya ulaşmaya başladı. Nasıl olacak bilmiyorum yani. Herkes için hayırlısı olsun.
Yani Ocak ve Temmuz ayında MTV ödeyen araç sahipleri iki kez daha Ağustos ve Kasım ayı sonuna kadar aynı miktarda bir ödeme daha yapacak. Karar Kahramanmaraş depreminin finansmanı için alındı.